Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Bütün yurdumuza, milletimize hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Malını getiriyor. Getirdiği zaman çuvallarını indiriyoruz. Arkadaşlar numunelerini alıyorlar. Her çuvaldan numune alıyoruz. Alınan numuneler bizim bu eksper buraya getiriyor. Önce nemine bakıyoruz. Bu sene 6,5'a çıkarttık nemini de. Nemini geçiyorsa analize tabi tutuyoruz. Artık çıkan numuna göre numunelerini şeyin üzerine döküyoruz.
Evet. Bereketli olsun amca. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olur inşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağlam
Sizi seviyoruz. Ta Tunceli'den beri seni takip ediyoruz.
Baş tacısın.
Ha vallahi.
Biz de sizi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz. Sağ ol valim, sağ ol.
Allah razı olsun.
Sayın Valim.
Bereketli olsun.
Sizin gibileri Allah başımızdan eksik etmesin.
Nerede? Sağ olun.
Perşembe fındığı.
Öyle mi? Sahiller tabii geliyor yavaş yavaş.
Sahil evet, bir ay yeni yeni geliyor.
Hiç kesinler sırayla.
Bundan sonra 23-25'inden sonra biraz daha
İnşallah. Hadi. Biliyorsunuz orada.
250 gram fındığı kırdıktan sonra fiziksel analizine başlıyoruz.
Tamam. Evet. Ama maşallah güzel bir
Yeni ürün Sayın Valim.
Kameramız var, kamera altında satış olur. Herhangi bir aksak olduğu zaman kesip izlettiriyoruz vatandaşa.
Oradan da kayıt altına alınıyor.
Ondan sonra fiyat çıktıktan sonra vatandaşa arz ediyoruz.
Evet.
Malın kalitesi bu, fiyatı bu. İstiyorsa veriyor, vermiyorsa kamyona yükleyip gönderiyoruz. İstediği yere satıyor.
Anladım. Evet. Bunlar da memnun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Ordu'da fındık olmazsa olmazlardan, Türkiye'nin çeşitli illerinden hatta yurt dışından mevkisi, işi ne olursa olsun Ordulu hemşehrilerimiz fındık bahçelerinde büyük bir keyifle fındık bahçelerinde ürünler toparlanıyor. 240 bin ton rekoltemiz bu yıl. Bugün itibariyle de TMO'muz fındık alımlarını sahilden itibaren almaya başladılar. Öncelikle sezonun çiftçilerimize, ordumuza, ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz. Birkaç hafta öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Ordu ziyaretinde de fındıkların fiyatının açıklanması da çiftçilerimiz arasında memnuniyetle karşılanmıştı. Şu an bir aksaklık yok. TMO'muz düzenli bir şekilde alıyor, analizler yapılıyor. Biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz, bereketli olsun diyoruz. Hakikaten dünyada fındık üretiminde Türkiye birinci, ülkemizde de Ordu ilk sırada. Tarım Müdürlüğü personelimizin, ilgili birimlerimizin emekleriyle 3000 örnek bahçe oluşturulmuştu. Dönümde 250 kiloya kadar verim aldığımız bahçeler de oldu. Pandemi sürecinde yaşamış olmamızda da bunun etkisi var. Çünkü çiftçilerimiz bahçeleriyle meşgul oldular. Temizliğini yaptılar, bakımını yaptılar ve bu da berekete yansıdı, rekolteye yansıdı. Biz emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimize de hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz. Hayırlı olsun. Bugün Perşembeli çiftçimizden ilk fındık alımında analiz yapıldı. 53 randıman, fiyat da 55,12 Türk lirası oldu. Tabii bu da şunu gösteriyor, çiftçilerimiz bahçesine bakım yaptığı zaman, destek alındığı zaman bereketli oluyor. Hayırlı bereketli olsun diyoruz biz de.